Ya kardeş ya, beni niye suçluyorsun ya? Beni niye suçluyorsunuz ha? Ben size kötülük yapmadım. Benim size iyilikten başka çarem olmadı Leo kardeş. Ben size zaten bir iyilikten başka bir şey yaptım mı ha? Yaptın lan. Yaptın. Biz de iyilikten başka kötülük yaptın. Resmen Bizon senin yüzünden. Allah bilir şimdi tutuklanacak. Senin yüzünden oldu. Hain. Leo kardeş, ben hain falan değilim ya. Ben hain falan değilim. Bak beni sinirlendiriyorsun. Benim kalbimi kırıyorsun. Ben hain falan değilim. Ben sadece Sus be Allah'ın cezası ya. Sus be. Senin yüzünden zaten Bizon tutuklanacak ya. Oğlum ne yapacağız ya? Ne yapacağız baba? Baronla konuşmamız lazım. Ya baba, Baron şu meseleyi halledebilir mi ha? Abicim ya edemez ya. Nereye gidiyor ya? Baron abim bu meseleyi halledemez değil mi? Bu meseleyi yalnızca Sivas Kangal Barut halledebilir. O da ne bileyim. Barut mu? Barut kim lan? Ha? He. Sivas Kangal Barut mu diyorsun? Sivas Kangal Barut burada değil oğlum. Sivas Kangal Barut da başka ülkede. Yani ülkede değil de başka bir şehirde yani. Biliyorum ya baba ya, biliyorum. Ha, of. Of baba ya. Baba ya. Senin yüzünden tutuklanacağım ya. Baba. Senin yüzünden tutuklanacağım ya. Baba ya. Yaptığını beğendim ya. Oğlum ya ben senin yüzünden, sen benim yüzümden tutuklanmayacaksın ya. Of ya. Of ya. Ya. O ne lan? Bizon polis köpekleri geliyor. Saklayın beni. Saklayın beni. Polis köpekleri. Saklayın beni. Saklayın. Ulan korkak herif. Ulan korkak herif. Geliyorlar ya. Ulan o Sivas Kangalları ve sanırım bu Sivas şu beyaz Sivas Kangallı sanırım bunların amirleri. Çocuklar, şu mu ha sizi döven hayvan? Kardeş, benim çetemi döven hayvan sen misin? Evet, benim. Babam gibi korkak olmayacağım kardeş. Babam gibi korkak olmayacağım. Evet, ben dövdüm. Evet, ne yapacaksın ha? Ne yapacaksın kardeş? Sanki beni dövecek gibi konuşma. Ben bu dünyada gelmiş geçmiş en güçlü Sivas Kangallarından birisiyim. Bu zamana kadar kimse beni dövmedi. Kardeş beni delirtme. Bizimle beraber hapishaneye giriyorsun. Hapishanesi ya. Benim oğlum hapishaneye falan gitmiyor. Şşt Bizon. Dur babacığım. Dur. Ben hapishaneye falan gitmeyeceğim zaten.
Lan ben hapishaneye falan gitmiyorum oğlum. Bana bakın lan. Ben hapishaneye falan gitmiyorum. Beni götüremezsiniz hapishaneye. Sen götürmeyeceğiz kardeş. Sen kendin patilerinle geleceksin. Bugüne kadar ben yani suç işleyip erkek gibi yüzüme, erkek gibi bana karşı duran hayvan görmedim. Cesur bir hayvanmışsın. Bugün akşam, bugün geceden tez yolu yok. Akşama kadar gitmek zorundasın. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi Pitbull'un hayatında PİTBULL BİZON arkadaşlar polis köpekleriyle dövüşmüştü. Bugün ise çok kötü bir şey olacak. Arkadaşlar Sivas Kangallarının polislerin amiri geldi. Arkadaşlar resmen reis gelmiş ve arkadaşlar baş liderleri gelmiş ve Bizon tutmak istiyor. Bakalım ne olacak. Hemen izleyip görelim arkadaşlar. Kardeş ben seninle falan hapse gitmiyorum, tamam mı? Gitmiyorum. Eğer beni hapse götürmek istiyorsan yanılıyorsun. Şşt. Lan amirinize söyleyin. Siz dövdüğüm gibi onu da dövmeyin. Lan sen kimsin beni dövüyorsun ha? Ben Sivas Kangalıyım oğlum. Çocuklar siz orada bekleyin, ben dövüyorum. Lan patron sen nasıl istersen. Patron sen nasıl istersen biz buradayız. Aferin, siz orada bekleyin ki ben bu bizonu tutuklayayım. Kardeş. Kardeş. Bana bak. Beni zorlama. Benle kendi patilerinle benimle ya hapishaneye gidersin ya da tutuklanırsın. Gitmiyorum kardeş. Gitmiyorum. Zorla mı götüreceksin lan? He? Zorla mı? Elbette ki zorla götüreceğim kardeş. Elbette ki zorla. Ben bir Sivas Kangalıyım sonuçta, değil mi? Ben bir Sivas Kangalıyım. Benimle birlikte hapishaneye gelmek zorundasın diyoruz. Bizimle birlikte gelmek zorundasın kardeş. Gelmezsen sana büyük bir ceza çizeriz. Büyük bir ceza. Kardeş sen bize o Tibet Mastiff Tyson'ı vermedin yetmedi. Bir de bizimle dövüşmek istiyorsun ha. Olur kardeş. İstediğini alacaksın. Gel. Lan bize karşılık versene. Karşılık versene. Bizon niye karşılık vermiyorsun oğlum? Karşılık ver şu hayvana. Karşılık ver. Karşılık ver. Manyak mısın? Çılgın mısın? Bir polise nasıl karşılık vereyim ha? Polise karşılık vermem. Ben polislere karşılık vermem. Baba ben polislere karşılık vermem. Bu abim barona ihanet demek o da. Oo, en süper polislerden birisi tanıyorsun ha.
Kadim polislerden. Yıllar yıllar önce kadim olmuş bir polis baronu tanıyorsun demek ya. Sen bakayım Barut'u da tanıyor musun ha? Barut'u da tanıyor musun? Ha? Hepsini tanıyorum kardeş. Hepsini tanıyorum. Barut'u da tanıyorum. Baron'u da tanıyorum. Ondan sonra ne bileyim. Ondan sonra Asi'yi de tanıyorum. Tyson'ı da tanıyorum. Hepsini tanıyorum. Ulan ben Ejder'i bile tanıyorum lan. Ejderi bile tanıyorum. Kardeş sen benimle dalga geçme. Rambo'yu, Ejder'i hepsini tanıyorum kardeş. Hepsini tanıyorum. Tamam dur. Dur. Hapishaneye gideceğim dur. Olmaz. Seni etkisiz hale getirmeden hapishaneye götürmek yok seni, tamam mı? Hapishaneye götürmek yok. Tamam. Bayılttık. Kelepçeyi getir oğlum. Patron. Hemen kelepçeyi şuraya koymuştuk. Dur. Kelepçe şurada. Kelepçe şuraya. Ah, alayım kelepçeyi şuradan. Aldım. Al patron al kelepçeyi. Buyur. Ver bakayım. Ver. Ah, aldım kelepçeyi. Şu kelepçeyi şunun bir patilerine takayım. Tamamdır. Hadi benle hapishaneye. Kardeş. Amirim. Amirim parayla yoluna koyabilir miyiz ha? Amirim. Yani parayla ödeşebiliriz. Bir orta yolunu bulabiliriz. Evet. Bir orta yolunu bulabiliriz. Bak. Kangal kardeş. Benim adım Bozkır. Benim kardeşim var Baron adında. Onunla orta yolunu bulabiliriz. Hayır. Orta yolu falan yok. Yok. Bunu illa tutuklamak zorundayız. Gel bakayım. Gel bakayım ha. Ah, seni şimdi götüreceğiz. Götüreceğiz. Ulan! Sen benim oğlumu götüremezsin. Benim oğlumu götüremezsin. Benim oğlumu kimse hapishaneye götüremez. Evet. Kimse benim kardeşimi götüremez hapishaneye. Kardeş, hiç kimse benim kardeşimi hapishaneye götüremez. Seni parçalarız burada. Arayanlar paşası bizon denilen hayvana ben tek iki attıysam siz bana bir şey yapamazsınız. Benim yürüyüşüm komik olabilir ama en profesyonel polislerden birisiyim. Takayım. Tamam, kelepçeyi zaten taktım oğlum. Ne takacağım başka, Allah Allah. Hadi seni tutuklayalım futbol. Yani kardeş ceza vaktini kesiyorum. Ceza şu kadar olacak. 5 hafta falan değil de, yok 5 hafta ne lan. Polislere saldırdığından dolayı 3 ay buradan, ondan sonra yalan konuştuğu için, hayvanı bize sakladığı için içinde 2 ayda şuradan, yani amirine zorluk, yani amire zorluk çıkardığı için bir ayda buradan yapıyor 6 ay. 6 ay boyunca şu bizon kendine yapar yapar. Yapamaz da ölür gider. Bizlik bir şey yok kardeş. Bizlik bir şey yok. Yemeğini koyacağız, suyunu koyacağız. Yani. Ama sabah yemeklerini koymayacağız. Yalnız akşam yemeklerini koyacağız. Akşam yemekleri. Ya da yok kardeş. Akşam yemeğini falan koymayacağız. Akşam yemeği falan yok. Ulan benim oğlum daha yemek yemedi. Amirim benim oğlum yemek yemedi. Benim oğluma yemek. Kardeş 6 ay ceza kesilmiş bir hayvana biz yemek vermiyoruz, Allah Allah. Vermiyoruz. Bizde kanun böyle. Hadi bizon yürü, biz de gidiyorsun. Gel bizon gel. Biz de beraber gidiyorsun aslanım. Kendi isteğiyle geliyor Leo kardeş bak. Tyson'ı bulduğumuz zaman senden hesap soracağız ama neyse. Gel. Zaten sana yemek falan vermeyeceğiz. Aç susuzluktan kırılıp gideceksin. Ulan bizon. Yemek vermeyeceğiz yok. Bir yani yemek vermeyeceğiz. Kısaca şu. Videonun sonu. Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Bu şamcısı Pitbull'un altında PİTBULL BİZON arkadaşlar resmen tutuklandı ve amirine saldırmadı. Arkadaşlar 6 ay ceza kestirir. Bir polis köpeklerine saldırdıkları için 3 ay şuradan arkadaşlar, 2 ayda polis köpeklerine yalan konuştukları için 2 ayda şuradan yaptı 5 ay arkadaşlar, 1 ayda şuradan polis köpeklerine yalan konuştuğu için, suçluyu sakladığı için de 1 ayda şuradan geldi arkadaşlar, 6 ay yaptı. 6 ay sonra boyunca bizon orada hapishanede kalacak. Ama arkadaşlar bence 6 ay çok uzun bir süre. Ne diyorsunuz? Sizce bizonun başına neler gelecek? Bunlar köpekler delirmiş. Biz ona yemek vermeyecekler arkadaşlar. Yani diyorlar ki biz ona falan yemek vermeyeceğiz. Ne diyorsunuz? Sizce biz ona yemek vermeyecekler mi? Yoksa merhamete gelip biz ona yemek mi verecekler? Videoyu hemen gelmek üzere. Kanala like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın.